Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, kutu açılımı yapıyorum. İki tane üst üste kutu aldım. bin iki yüz doksan tane. İlk önce savaş kutusuyla başlıyorum. Savaş kutusundan bir şey çıkmadı. Mega'ya bastım arkadaşlar. Artık çıkması gerekiyor. Bir sürü mega açtım çünkü. Arkadaşlar çıkmadı. Ya ama çıkacak herhalde ya. elli birde var. Belki elli birde çıkar. Ama ben bir de diğer hesabımda bura bin mi ne yaptım ben orayı? Mega alacağım. Dükkanda mega vardı. Gel gelirse eğer mega alacağım. Hala var hatta galiba. Yok. Geldiğinde alırım artık. Hatta size durun onu da göstereyim hemen. Sonra da videoyu bitirelim. Ay dondu ya. Hı, bir dakika. Evet arkadaşlar, girdim şu anda diğer hesabımda da. Arkadaşlar şimdi tamam, ben bununla girmemişim. Orada bir dakika ya. Buradan mı değil mi? Bakın bin yüz kırk tane var. Ay kuşak ne yaptım yanlışlıkla arkadaşlar. Tamam. Onları alacaktım arkadaşlar. Unuttum. Çıktı bir an. Para. Parayı sevmiyorum ben. İşte dükkana bunlar bunlar gelmiş. Bu benim diğer hesabımda kostümü var. Yani böyle. Tamam, görevlerime de bakalım ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle Stu'da üç maç kazanın falan filan varmış. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kapatamıyorum.